Bir gün madde bağımlısı bir kardeşimizden şöyle bir soru gelmişti. Ben ne yaparsam yapayım annem beni ateşe atmaz merhametinden dolayı. Fakat siz merhameti sonsuz olan bir Allah'ın bizi ateşe atacağından bahsediyorsunuz. Ya siz yalan söylüyorsunuz ya da haşa Allah zalim diye bir ifade kullanmıştı. Biz de o kardeşimize üç şekilde cevap verdik. Cenab-ı Hakk'ın fiillerine sadece bir ismiyle bakmak hata olur. Mesela Allah kadirdir, kudreti sonsuzdur. Cenab-ı Hak kudretine layık bir el yaratmış olsaydı elimiz bu büyüklükte olmazdı. Onun kudretine bu el yakışmaz. Kainat büyüklüğünde, güneş büyüklüğünde bir el olması lazım ki kudretine layık bir el olsun. Allah kadirdir ama aynı zamanda hakimdir. Hikmeti kudretinin önünü kesti. Bu el güneş büyüklüğünde olsa bir işe yaramayacaktı. Allah'ın sadece Rahim ismi olsa, başka hiçbir ismi olmasaydı cehennem diye bir varlık olmazdı. Sonsuz bir rahmet cehenneme müsaade etmezdi. Fakat Cenab-ı Hak Rahim'dir ama aynı zamanda adildir. Nasıl ki kudretinin önünü hikmet kestiği gibi burada da rahmetinin önünü adalet kesiyor. Mutlak adaletinden dolayı cehennem vücuda geliyor. Mesela binlerce insanı katletmiş seri bir katil düşünelim. Bunu affetmek mi merhamettir yoksa hapse atmak, tutsak tutmak mı merhamettir? Elbette ki onu hapse atmak merhamettir. Zahirde onu hapse atmakta bir merhametsizlik görünebilir ama onu affederek diğer masumların hakkına ve hukukuna tecavüz edeceğimizden dolayı merhamet görünümlü merhametsizlik olur. Aynen bunun gibi bir kafir bir dakika küfrüyle bütün kainata öyle bir cinayet, öyle bir tecavüz, öyle bir katlediyor ki ancak onu sonsuz bir cehennem temizliyor. Peki ne yapıyor? Yani bu kafir hangi ameliyle, hangi fiiliyle bu kadar sonsuz bir azabı hak ediyor? Bakın, eşyayı kıymetlendiren sahibine olan intisabıdır. Mesela bu yüzük benim yüzüğüm olsa beş yüz liralık bir yüzük olur. Ama Yavuz Sultan Selim'in olsa paha biçilmez oluyor. Yüzük aynı yüzük. Ne değişti? Sahibi değişti. Eşyayı kıymetlendiren sahibine olan intisap ve bağlılığıdır. Bir adam Yavuz Sultan Selim'i inkar ettiği zaman Topkapı Sarayı'ndaki onun sarığını, çarığını, yüzüğünü, tesbihini, hepsinin şerefini ve kıymetini aşağıya düşürmüş oluyor. Yani güneş Allah'la şerefli, dağlar Allah'la kıymet kazanıyor, balıklar Allah'la sanat-ı ilahi oluyor. Bir insan Allah'ı inkar ettiği zaman bütün kainattaki mahlukatın intisabını inkar ediyor. Onların şerefini, kıymetini ve değerini o kadar aşağıya düşürüyor ki Cenab-ı Hak bütün kainatın hakkını o adamdan almak adına onu sonsuz bir azapla cezalandırıyor. Onu affetmek bütün mahlukata merhametsizlik olduğundan dolayı onun adaleti merhametinin önüne geçerek onu sonsuz bir azap vererek diğer mahlukata merhamet etmiş oluyor. Yine Cenab-ı Hak rahmetim gazabımı geçmiştir buyuruyor hadisi kutsi'de. Cehennemde o kafir mutlak manada cezasını çektikten sonra ateşe ülfet edecek.
Allah'ın ülfet nimeti var. Mesela bu dünyada bir insanın babası vefat ediyor. İlk günkü acısıyla bir, bir ay sonraki acısı aynı değil. Alışıyor. Veya pis bir ortama girdik, ağır bir koku var. Beş dakika sonra kokunun gittiğini düşünüyoruz. Halbuki koku yine aynı ortamda. Ne değişti? Biz ona alıştık, ülfet ettik. Yine merhameti ilahiye orada tecelli edecek. O ateşe ülfet edecek. Ateş aynı seviyede ona acı ve azap vermeyecek. İkinci ciheti de bu. Diğer bir kısım, cennet olmazsa cehennem tazip etmez, azap vermez diyor Bediüzzaman Hazretleri. Yani cehennemi cehennem yapan cennetin olmasıdır. Cennetle cehennem kıyaslandığı zaman cehennem azaptır. Yok olmayla cehennem kıyaslandığı zaman cehennem nimettir. Bir insan idam olacakken o idam cezasını müebbete çevirmek ona bir nimettir, bir lütuftur. Biz Müslüman olduğumuz için, İslamiyet'in kucağında büyüdüğümüz için, yok olma duygusunun ne olduğunu bilmediğimizden dolayı yok olmak kolay geliyor bize. Ama git bir kafire de ki ebedi bir cehennem seni bekliyor, mutlu ve memnun olacak. Çünkü yok olmaktansa ebedi bir cehennem nimet oluyor. Bu şekilde bir cevap verince büyük bir pişmanlık ve mahcubiyet içinde arkadaşımız ağlayarak dışarıya çıktı. Ve bu soruyu sorarken kiniyle, nefretiyle tam bir Allah düşmanı olarak sordu. Sonra mahcubiyet ve mahzun bir şekilde dışarı çıkıp elini yüzünü yıkayıp geldikten sonra dedi ki Allah beni affeder mi? Değil mi? Cenab-ı Hakk'ın affetmediği hiçbir günah yok. Ben dedi bu düşüncemi sadece kendimde tutmadım. Bütün mahalledeki çocukları, arkadaşlarımı da zehirledim. Allah beni nasıl affedecek? Ben de dedim ki inşallah tövbe istiğfar edeceğiz beraber. Sonra buradan gittiğin zaman o arkadaşlarını bulup onlara bu işin doğruluğunu, hakikatini, doğru boyutunu anlatarak inşallah onlarla da bir cihette helalleşmiş olursun. Bu hatamızı da bu şekilde telafi etmiş oluruz diye ifade ettik.